SINAVA BOŞ KAĞIT GETİRİP KUZENİNİ SUÇLAYAN GENÇ TROL ÇIKTI.
Ders çalışıyorsun lan, hala ders çalışıyorsun lan. Bana diyorsunuz ki Görkem abi ne yapalım? Lan üniversitede harcayacağınız parayı gidin araba alın satın lan. Araba alın lan. Senede...
İstanbul'da YKS'nin ikinci oturumuna girmek için okula son anda koşan ve okul kapısına yere düşen Görkem Varlık'ın YouTuber olduğu ve duygu sömürüsü yaptığı ortaya çıktı.
Vallahi okumam bu saatten sonra hiç bitti okul yani.
Varlık'ın daha önce çektiği görüntülerde ise ders çalışan öğrencilere Allah sizi kahretsin diyerek beddua ettiği görüldü.
Okumayın üniversitede, iş kurun iş. Ticaret yapın. Açıktan üniversite okuyabilirsiniz. Bırakın kağıdı kalemi bırak.
İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde sınava girmek için sınava son dakika gelen Görkem Varlık'ın daha sonradan rol yaptığı ortaya çıktı.
Abla. Bunlar, ya buradakilerin hiçbirisi çok. Ben küçük kuzenim var 4-5 yaşında, ona verdim. Dedim ki benim şeyimi çıkart dedim sana. Sınav giriş belgemi çıkart dedim. Bana verdiği boş, bomboş dosya vermiş. Bakmadım geldim buraya. Bomboş dosya, içinde hiçbir şey yok. Bana katlayıp verdi, abi senin bu dedi. Geldim buraya, bana giriş belgeni verdi. Al dedi, aa dedim abi dedim giriş belgem hiçbir şey vermedi bana. Verdiği şey. Bomboş bir kağıt A4. Bildiğimiz A4 vermiş bana.